Evet arkadaşlar hoş geldiniz alpoootv kanalına.
Müthiş bir atmosfer var.
Okan abim bu sefer formasıyla geldi. Abi hoş geldin.
Fenerbahçe taraftarı, Ankara Gücü
Kardeşim formasını giydim.
Aynen ama yakışmış, güzel olmuş.
taraftarı tribünde.
Yakışmış mı? Yorumlara da yazın.
Yazın. Elinize yapışmaz amına koyayım, yazın.
Zorlu mücadele başlıyor izleyiciler.
<laughs> Aynen aynen.
Ölmezsiniz. Salak saçma insanları izliyorsunuz, şu çocuğu izlemiyorsunuz.
Tolga.
Aynen bak ne kadar ağzına sağlık abi, ağzına sağlık.
İzleyin, yorum yapın, beğenin, abone olun, zilli bildirimi açın. Cancık olun.
Aynen öyle.
Tadic'e doğru.
Cansınız bak, direkt abone ol şeyini şimdiden söyledik.
Tadic.
Maç başladı bu arada abi, kısa bir skor tahmini ne hissediyorsun?
4-0, 0-4.
Fred.
0-4 diyor.
Ceza sahası dışından bir vuruş.
Aha. 4-0 dedi. Ben Ankaragücü'nün sürpriz yapacağını düşünüyorum.
İrfan Can.
O yüzden 2-1 Ankaragücü diyorum.
Alisson.
Bu da farklı olsun bu sefer benden <laughs> Bir misafirimiz daha gelecek.
İrfan Can pres yaptı. Osayi Samuel.
Süleyman kardeşim.
Serbest vuruş dedi Arda kardeşler.
O da Fenerli. O bu sefer de o forma giydi, giymedi. Her ilk gelen bir forma giymiyor. Ertesi gün bir daha forma vereceğiz yani.
Ben en son 9 yaşında forma aldığım için benim formam
İlk dakika.
Forma <laughs> buraya geliyor.
buralara geliyor.
Şu Tadiç şöyle durduruyor ya.
Çok önemli transferler yaptı
Sağına alıyor falan. İnanılmaz hoşuma gidiyor ya.
Fenerbahçe bu sezon için.
Kanka klas futbol.
Evet evet. Fenerbahçe'den en beğendiğim oyuncu Szymański, 2 Tadiç.
Hedef mutlak şampiyonluk sarı
Çok,
Ben de
lacivertlilerde.
çok teknikler abi. Abi sol ayaklı bilmiyorum, çok teknikler ya.
müthiş top be.
Verdi. Tadic hareketlendi.
Oğlum ne top attı lan Fred.
Tadic.
Geri geri Dzeko.
Ceza sahası içinde bekledi arkadaşlarını, içeriye doğru savunmadan döndü.
El yok mu?
Yok ya.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Radakovic.
Evet beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen bak. Beğeni unutuyorsunuz bak.
Bir de
Önünde boşluk var Radakovic'in.
Bir de abone de olun ya. Basın şuna, bir şey olmaz ya.
Fred karşılamaya çalıştı. Şimdi Alisson.
Ücretsiz ya.
Ankara Gücü'nün önemli gol silahı Alisson.
Paralı olacak sonra hiç olamayacağız ya.
izlerken 10 saniye 10 saniye ileri atmayın.
Chico. İrfan.
15 dakika video izleyin.
Osayi Samuel.
Aynen. Kenarda açık dursun sesi al.
İrfan Can Eğribayat.
Oyun oynarken yanında dursun. Hayır olmuyor yani böyle.
Osayi Samuel. Dzeko Fred'e gönder dedi. Osayi Samuel.
Yapalım şarkısını.
Oosterwolde.
Şarkısı neydi?
Tadic. Tekrar Fred. Chico.
O kadar güzel söylemişsin ki <laughs> geçemedim oraya ya.
İlk bölümde Fenerbahçe topu hakim.
Ya İrfan Can,
Dzeko'nun hareketliydi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gol.
al top eline ya. Hızlı kur amına koyayım ya.
İrfan Can'ın kontrolü top oyun alanının dışında.
Sakin sakin.
Radakovic Dzeko
Ay.
Geldi.
girdi araya. Topu Edin Dzeko. Yerde kaldı Dzeko.
Sarı kart.
Sarı.
Amına koyayım ya.
Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Amına koyayım ya.
Arda kardeşler
Sarı kartının amına koyayım ya.
Sarı. Çapraz diyor bak.
Gidiyordu, gole gidiyordu ya.
Sarı sarı.
Ya sarı kartın amına koyayım.
sarı kartını gösterdi.
Goldü pozisyon ya. Yanında Tadiç bomboş gidiyordu ya.
Evet.
Mert Çetin sarı kart görüyor.
Piç nasıl akıllı sarı kart aldı?
Sana bir şey değil mi? Evet akıllı sarı kart aldı.
Mücadelede 7.
Ama bir şey değil mi?
dakika.
Çapraz değil de kaleye doğru yönelseydi son adam da kırmızıydı.
Kırmızı. Aynen.
Edin Dzeko'nun yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda.
Bak çapraza gidiyor çünkü. Oğlum bu kadar basit top kaybı yapılır mı ya?
İçeriye doğru gönderdi topu.
Fred.
Fred! Müdahaleyi gördün mü?
Aynen.
Temizliğin oğlu. Bunun ayak içini var ya, küçükken annesi böyle çamaşır suyuyla yıkamış.
Fred'in müdahalesi var.
Tertemiz.
9. dakika.
Yalnız Efkan'ı abi istatistiğe sen gelmeden maç reklam baktım.
Köşe gönderine doğru.
2 haftadır maçın adamı seçiliyor.
Kaç yaşında?
Gidiyor.
Efkan.
İki teknik adam Tolunay Kafkas ve
Ne?
Düşündü.
İsmail Kartal.
Tam bitti olay bitti.
Hayır, Efkan'a bakmadım ben.
İkisi de ayakta.
Fred 30 yaşında. Onu biliyorum direkt.
Fred var ya 5 sene oynar.
Güvenlik nedeniyle Efkan Bekiroğlu.
Efkan ne yapıyor oğlum?
Efkan Casper mısın? Adam içinden mi geçeceksin amına koyayım?
Serbest vuruş. Fenerbahçe kullanacak.
Ulan ölü boştu lan. Ölü boş gitse gidecek ha.
Hayır adam topu atıyor.
Hayır.
Sanki böyle içinden geçecek. Casper amına koyayım. Duvarların arasından geçecek.
İrfan Can şuradan aşırtma denemeye, çalım atmaya çalıştı amına koyayım İrfan Can'ı.
Top aldı. İrfan Can Mlakic karşısında.
Yap birebirini oğlum. Yap birebirini.
Geride kaldı rakibinden.
Aferin. Kes.
İçeriye baktı, bekledi.
Ay.
Şimdi pas Fred'e. Fred kaleye baktı.
Ay.
Müthiş bir çalım. Fred
Oh.
Ananı sikeyim be.
dışarıya. Fred dışarıya attı.
Ya abi beni var ya orgazm ediyor.
14.
Orgazm.
dakika.
Böyle çekiyor ya beni orgazm ediyor.
Fenerbahçe gole yaklaşıyor. İşte Fred.
İyi çekti yalnız ha.
Yalnız şurada var ya öne doğru oynayabilseydi gol pozisyon.
Rakibinden kurtardı. Önünü boşalttı, vuruşunu yaptı.
Şu, bak şurada
Ya abi sen nesin ya?
Üstte
iyi çekmiş yalnız.
Of!
Ama işte bak dezavantajı ne biliyor musun? Solak olduğu için sağla düzgün vuramadı.
Mükemmel çalım.
İlk de solla vurabilse belki daha iyi gidebilirdi.
Kanka. Bir olmaz, iki olmaz.
Direğin üzerinden dışarıya.
Bak bu maç olmaz, öbür maç olmaz. Gider Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzon'a tıklar.
Gikiewicz. Ceza sahası içinde bir Fenerbahçeli futbolcu vardı.
Yalnız 2-3 hiç olmaz, bize hiç olamaz.
Arda kardeşler.
Çünkü ta devre arasının son
Kale vuruşu tekrar edilecek.
Siz şeyle neydi o?
dakikadan önce maçı.
Kerem Demirbay'la oynamaya devam ederiz. Biz size neler yaparız?
Hiçbir şey olmaz.
Gikiewicz.
Oğlum Kerem Demirbay ya.
Sen dünkü şeyleri hatırlamıyorsun herhalde, böyle yapıyordun.
Sana doğru.
Ya şunu vermiyor ya.
Karşıda
Ya vermiyor.
<laughs>
Kitsiou.
O ikinci yarıda başlangıcında beni deli etti de.
Kafayla indirmek istedi Szymański. Oyakiş.
Sana yemin ediyorum bak İsmail Hoca'nın yanında olacağım. Şey İrfan Can Eğribayat var ya.
MK Ankaragücü 0. Fenerbahçe 0.
Sıçana kadar bunu oynatırım.
Çok mantıklı. Bravo.
Hani böyle çok kötü oynayacak ya aynen.
Evet. Formu düşene kadar aynen. Formu düşene kadar bir hata yapana kadar, bir maça etki edene kadar ben de İrfan Can oynatırım.
İrfan Can.
Bana katılır mısın abi bilmiyorum ama bence katılırsın.
Oosterwolde. Fred.
Fenerbahçe'nin bizde geçen sene yarışta tutulmasının sebebi İrfan Can Eğribayat derim ben.
Tekrar Becao. Ankara Gücü'nde 6 oyuncu. Fenerbahçe yarı alanında.
Bir sürü pozisyonlara kritik anlarda çok iyi toplar çıkardı İrfan Can.
İsmail.
Yarışta tuttu sizi. Evet. Tabii bizim maça kadar yani.
Tekrar Djiku.
Icardi'yle gelene kadar.
Fred'lere baş...
Tadic tek top oynadı.
Oy!
Ceza sahasına doğru. Oosterwolde ayağından paslaştı.
Ya seni koordinasyonuna sokayım ya.
Gikiewicz.
Amına koyayım çenesiyle kontrol etti ya.
Fred gösterdi kendisini. Oosterwolde.
Hoş geldin bro.
Osayi Samuel.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
İyi.
Becao.
Nasılsın bakayım?
Bir de seni gördüm lan, saçından emin olamadım ya.
Nerede gördün ya?
Motorla mutfağıma gidiyordum.
Ha evet evet.
Beklediği yerde İsmail'de kaldı top.
Niye
Yemek gittim.
Dzeko.
şimdi başka bir şey mi?
Aa geliyor.
Szymański.
Fener geliyor.
Szymański ile geliyor Fenerbahçe.
Szymański.
Szymański'den şık hareketler. Szymański.
Bak sen hangi takımsın?
Kitsiou.
Ben Galatasaraylıyım.
Valla.
Tabii canım.
Saçtan belli zaten.
Tadic top istemişti.
Aynen.
Icardi moda.
Sen bir de abone ol bakayım, anlarsın zaten Galatasaraylı olduğumu.
Fenerbahçe'de.
Valla.
Aynen.
Tolga.
Amına koyayım nasıl pas attın ya? Böyle pas atılır mı? Attığın pasa bak.
Oğlum eski United formasına benziyor ya.
Bir Kerem Demirbay yanına veremiyor diyor ki ya diyor yanına veremiyor ya diyor bu.
Ya dün var ya çıldırdım ya, Allah kahretsin. Kerem'e çıldırdım ya.
Kale baktı. Szymanski vuruyor üst alanda.
Oy. <laughs> Kapıyı bulamadım.
28. dakika. Szymanski.
Hangisinden başlayacağız? Kafayı yedim ya. Limonata. Schweppes. Limonata sonra içeriz.
Oğlum niye istek
İşte böyle bekledi.
Kanka bu zengin
yazmadınız bana?
Bu ayak içi.
bu. Bu şives falan içiyor bu.
Top üst ağlarda.
Niye bana istek yapmadın?
Hayır Schweppes. Schweppes ben de içiyorum ama keşke <laughs> limonla değil de portakal
Portakallı'yı alacaktım.
Gikiewicz.
daha iyiydi, daha lezzetli olur valla.
Valla.
Bundan içmedim ama bundan içeriz. Anladım dün Kerem Demirbay bir kere orta sahaya geçti, tetiği araya saldı, karşı karşıya bıraktı adamı.
Osayi Samuel.
Kerem Demirbay maç boyunca yapamadı ama.
Fred.
<laughs> Adam bir orta saha.
Oosterwolde.
Bir de çıldırıyor. Bu çocuk Bayer Leverkusen'den nasıl oynamış ya?
Oğlum Abdülkadir al 40 milyon euro.
<laughs> Nasıl abi?
İsmail. Osayi Samuel.
Serkan vur oğlum ya.
Tekrar İsmail.
Serkan vur ya vur.
İrfan Can Kahveci. Fred Efkan. Pası Cebas'a.
Ay vur lan.
Cebas vuruyor.
Ay.
İrfan Can kurtarıyor.
Oğlum şunu at ya.
Oğlum Fenerbahçe ne yapıyor ya?
Ankara Gücü ata. Efkan. Efkan pasını verdi Alisov'a.
Ay.
Alisov vuruyor.
Aa, Alisson şunu at ya.
Gol dışarıya. Son bir müdahale var dedi.
Oğlum bunları arayacaksınız ya.
Alman kardeşler.
Kanka sen kapının önünde telefonu konuşsana. Amına koyayım sen gelmeden biz atak üstüne atak yapıyorduk.
İşte Efkan. Alisov.
Valla.
Nasıl vurmuş?
Harbi mi?
Aa korner oğlum, korner ya. Hoca korner ya.
Fernando müdahalesi.
Ankaragücü böyle bastıracak bastıracak. Fener sanki bir tane atacak gibi ya.
Sabitli değil.
Öyle olacak zaten amına koyayım.
Şeyinden gitti adam.
39.
Sen o Angelino, bunların sol beki var Angelino.
dakika. Birkaç dakikadır Ankara Gücü
Hmm.
Onun şeyini biliyor musun? Bir önceki oynadığı takımda.
Fenerbahçe yarı alanında.
Ha.
Dövmeli piçi mi diyorsun?
Şeyde FIFA'da
FIFA'da şey kartları geliyor ya. Ne oldu benim ayağım mı yok diyor.
İsmail serbest vuruş.
Hızım 78'e düşmüş diyor. Ne oldu bana diyor. <laughs> Sen daha iyi anlatacaktın da ben anlatınca komik olmadı ya. <laughs>
Ben de anlatacaktım işte sen.
Evet, evet bu tarz şeyleri
Anlat. <laughs> Tamam ha. Hiçbir şey dememiş gibi bir daha anlat. Bir daha.
İrfan Can Eğribayat arkadaşlarına
komik anlatıyor.
Olmaz artık, olmaz.
Anlat bak. Vallahi kırılırım.
ben kullanayım dedi.
Olmaz artık. Geçti olmaz artık. Şey hissiyatı bitti. Limonata içerim ben.
Şimdi orta bir dokunuş
Ay. Oo.
Ananı sikim be
dışarıya.
Abi Dzeko.
Dzeko be.
Dzeko dışarı yaptı.
Böyle bir şey yok ya.
41.
Oğlum nasıl kaçtı lan?
dakika. Edin Dzeko Fenerbahçe'ye
Böyle bir şey olamaz ya.
Kaçırdığı gole bak.
doğru yaklaşıyor.
Abi orada Batshuayi olacak var ya.
Dzeko.
Goldü bu arada.
Goldü kanka.
41. dakika.
Icardi olsa.
Baksana bak bak. Bomboş ya.
Oğlum gol lan.
Tek vuruş, yakın mesafe dışarı yaptı.
Bu nasıl kaçar?
Ya sikerim Dzeko'sunu ya. Harbi sikerim Dzeko'sunu ya. Anca havadan gelsin uçsun kaçsın amına.
Kitsiou.
Bir şey söyleyeyim mi? Köşeye bak, sert de vurmasın ha.
Gol gitti. Ay gol gitti.
Yavaş yollasa kaleci kaldı.
Oğlum gol gitti yani.
Kaleci kaldı. Ben gol dedim ha.
Radakovic.
Ben de ya apaçık yani. Okan orada olsa götüyle atar.
Ya sevinmeye gidiyordu zaten.
Ciğerci. Efkan.
Okan abi çıkıyordu köşeye.
Tekrar Tolga.
Bağladılar orada bir.
Ya Tolga amına koyayım siz atak yapıyorsunuz. Adam yerde topu dışarı atmıyor. Dönüyor bize yapıyor.
Fenerbahçe.
Sağlık ekibi
Adamlar haklı abi.
Oğlum kendisi atak yapıyor.
oyun alanına geliyor.
Adamı yerde yatıyor. Dönüyor bize laf söylüyor.
Bu, ama ben pozisyonu görüyorum. Burada ne oldu? Bir şey oldu burada.
43. dakika.
Tribünde misin amına koyayım?
Aa abi faul var burada ya.
Ya kanka ya tamam.
Faul var adama bir de laf ediyorsunuz ya.
Lan dokunuyor çekiyor ya.
Az önce yaşananlar
Lan ayağına bak, ayağına basmış. Sen manyak mısın? Faul bu. Delirdin mi ya?
Kanka.
Bir de bir hakem buna hiçbir şey vermedi ha.
Yok.
Ya anası abartma amına koyayım ne?
Normalde bas. Lan nasıl abartma?
Oğlum dokunuyor çekiyor basmıyor.
Basıyorum. Ya <laughs> manyak mısın sen abi?
Dokunuyor çekiyor.
Objektif ol, gözünü seveyim ya.
tedavisi Muyak için devam ediyor.
Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Sofa fekul.
Sen iyi çıkıldı diyebilmişsin amına koyayım.
Aynen.
<laughs>
Emre Kılınç'a doğru.
Su ihtiyacını gideriyor oyuncular.
<laughs> Ama orada öyle fazla almışım ki.
43. dakika bitti, 44.
Şuram gözükmüyor.
dakika.
<laughs> Şuram yok.
Fred var ya. Abi Fred çok iyi de. Kent var ya.
Oosterwolde.
Kanka bir kere maçını izle. Böyle sapasağlam izle.
Keşke bir şey söyleyeyim mi?
Fazla gelmedi Arda kardeşler.
Biliyorum oğlum biliyorum. Ben de izledim amına koyayım.
Biz Fred'e 5 teklif kabul etmedi. Siz 10 artı o bonusu aldınız ya Fred abi.
İsmail. Becao.
Keşke biz artı daha fazla verseydik Fred'i alsaydık.
Efkan pres yaptı Becao.
Şu an bak orta saha bulamayız. Yok orta saha takımda.
Şu an Fred çok iyi oğlum ya.
Şu an düşünsene
Deli misin?
Ümit Öztürk en az 2 dakika
Torreira ile nasıl oynarlardı.
Evet.
daha oynanacaktır ilk yarı.
Orta saha var ya kimse top alamaz amına koyayım.
Ha.
İkisinden.
O süre başladı, başkentte. Gikiewicz.
Arkadaşlar maç sırası bitti. Abi ne diyorsun kısa hemen bir şey söyle.
Telefonu indirdin mi? Konuşacağım bak.
<laughs> Ya tamam.
İki takım oyuncu.
Ne kanka sen ne söylüyorsun amına koyayım?
Ne düşünüyorsun? Sırası bitti. Ankaragücü bir dakikada iyi oynadı.
Edin Dzeko ile
Evet kanka Ankaragücü bak iyi mücadele ediyorlar kanka.
ilk yarının son döneminde net bir fırsat yakaladı Fenerbahçe.
Biz de öyle süre verdikten sonra biraz şey heyecan yaptılar süreyi gördükten sonra.
<laughs> Peki ha. Sen geldin, Dzeko bir gol kaçırdı.
Dzeko dışarı yaptı.
Ne düşünüyorsun kardeşim
İlk yarı
Evet.
söylesene.
0-0.
Çok büyük bir hata. İkinci yarı bence bunun telafisi çok ağır olacak.
Berabere tamamlandı.
Değil mi?
Kanka.
Dzeko bitirecek.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
İrfan Can Arda kardeşler
Ankaragücü maçı alır. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Hadi bakalım Ankaragücü.
Oosterwolde.
Hocam.
Tadic.
Bak orayı gördü o.
Tadiç be!
Ben aynı yere düşündüm ama.
Robert Ljanci.
Atamadı ama.
Kitsiou topu aldı.
Tadiç sen bu Alpay'la aynı yeri düşüneceksen sen ne işin var buralarda?
Morutan'a doğru koşuyor şimdi. Savunmada Djiku dikkatli.
Fenerbahçe'de.
Lan bütün futbolcu oraya atacağını düşünür zaten ya.
Djiku'nun pası Tadic'e. Tadic de geliyor Fenerbahçe.
Kaleciye bak.
Çok açtı mı?
Tadic.
Aa.
Tadic ceza sahasına girdi.
Ya, yay bomboş.
Tadic. Dzeko indirdi. Dzeko.
Dzeko onu
Ananı sikeyim be!
Dzeko'nun vuruşu.
atamıyorsan niye oynuyorsun abi sen?
Gikiewicz.
Helal lan kaleye.
İkinci yarının başında Fenerbahçe.
Abi bomboş ya. Bak ikidir yapıyor.
Edin Dzeko ile gole yaklaşıyor Gikiewicz.
Bak sikerim ben bunu. Oğlum şeyi alsınlar ya. Batshuayi'yi alsınlar.
Tadic.
Kanka delireceğim ya.
İşte pas. Dzeko mükemmel kontrol.
Oğlum iki oldu.
Oğlum ne kadar çok rahat oluyor, ne kadar çok rahat duruyor lan.
Döndü vurdu.
Evet evet.
Gikiewicz. Kurtardı. İrfan son çizgi. Gikiewicz kullanacak karar vuruşunu.
Ya 100 metre sağa ya.
Saçını siktim.
İlk yarının sonunda ikinci yarının başında girdi
Aha.
Gole mi geldi?
araya.
Tekte tekte.
Dzeko, Dzeko kaleye baktı. Dzeko vuruşunu yaptı.
Abi bencillik yapma.
Savunmayı çarptı. Ceza sahasında Tadic aşırttı kaleye doğru.
Abi bencillik yapma. At işte abi Tadic'e.
Yandan dışarıya.
Bir şey söyleyeyim mi? Araya niye salmadı? Araya salsa Tadiç karşı karşıya.
54. dakika.
Bak diyor zaten Tadiç benim bana oynamam lazım diyor.
Tekrar Becao.
Osayi Samuel'i çok beğeniyorum.
Ben de kanka.
Bizim Sacha Boey hızlı ama orta açamıyor.
Djiku.
Evet.
Bir de şey kanka aralardan iyi çıkıyor.
Tadic topla birlikte gel diyor Djiku'ya.
Topu iyi yapıştırıyor ama
Çok iyi.
Djiku geldi.
şut yok. Pas atma yok.
Djiku.
Ay.
İsabetli pas olmadı Radeko.
Djiku 2 oldu ya. Yani ya yeniliriz ya atarız ama imkansız görüşüyor.
Ankara Gücü düştü ya. Bomba geliyor bak gene. Düştü Ankara Gücü ya.
Gikiewicz.
Ankaragücü düşmedi. Biz tempoyu arttırdık.
İkinci yarının başında kritik kurtarışı var.
Ya arttı ama ilk yarıdaki güzel oyunu yok şu an Ankara Gücü, onu diyorum.
Dzeko'nun vuruşunda.
Aha.
Dzeko. Dzeko pasını verdi. Osayi Samuel kaç.
Gol be!
Abi sen nesin ya?
Gol be! Osayi Samuel.
Gol! Osayi Samuel!
Biraz gelin şöyle, biraz gelin.
Fenerbahçe başkentte 1-0 önde.
Biraz gelin, gözükmüyor, gelin.
Kendi atamadı. Osayi Samuel attırdı.
Abi adam atamıyordu yani.
Edin Dzeko top hareketlendi.
Kanka bu kime sallasa o uçuyor maç.
Atamıyordu. Oğlum
Vallahi.
Geçen maç penaltı maçında Oosterwolde'ye salladı, Oosterwolde gol attı.
Ve Fenerbahçe 1-0 önde.
Ben bir daha kimseye
ama çok iyi attı ya.
Of be! Ben ne dedim?
Oğlum baksana.
Geliyor dedim.
ben bir daha kimseye sallamayacağım ama.
Yaptım. Kopuyor dedim. Aa, Dzeko'nun asisti
Hayır bak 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 bak.
Başkentte Fenerbahçe
görüyor musun?
İzle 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 izle.
1-0 önde. Edin Dzeko, Samuel.
Oğlum nasıl vurabildi? Ben ona şaşırdım.
Vallahi ben de çok şaşkınım.
Dar açıdan atmış lan bir de.
Ben de çok şaşkınım ve şu an inanılmaz sigara içmek istiyorum ama içemiyorum.
Başkentte Fenerbahçe 1-0 önde.
Dar açıdan.
Aman koyayım ya.
Fenerbahçe.
Harbi onun gol atması çok hoşuma gitti. Çünkü onun mentalite olarak biraz çöküşteydi.
Evet evet evet. Ne asist yapıyor ne gol katkısı böyle herkes dalga geçiyordu.
Evet. Aynen.
Ama saçını böyle yapsın.
Osayi Samuel. İşte pas. Osayi Samuel.
Sağ.
Oha Dzeko da çok hızlıymış lan.
Cepas.
Gol. Sarı kart.
Hiç ne faul oğlum? Sana söyleyeyim mi? Burada faul bile yok.
Oğlum adam geçti lan, gidemedi, manyak mısınız?
Bak yok arkasında var kanka, arkadan.
Oğlum kendi düştü.
Kanka foul foul. Bak bak.
Oğlum
İşte
Bak. Ayağını uzatıyor.
adam gidemiyor oğlum.
Kanka adamın gitmesini engelliyor.
az önce yaşananlar gol
Adam gitse karşı karşıya kalacak, manyak
Bak.
Dur bir dur.
mısın?
Başka türlü foul olmaz. İkisini atıyor.
Ya bir kere oğlum bir tane bile dokunmamış amına koyayım ya.
Ceza sahasında
Kanka sen vallahi bir şey demiyorum ben sana.
noktada ondan içeriye kafa vuruşu
Aha.
Aa, Tadiç be.
dışarıya.
Abi dibindeydi ya.
Tadic dışarı yaptı.
Oğlum çok bak Osayi
Hayır bıraksa belki.
67.
Samuel'in golü çok zor bir gol.
dakika.
Hayır bak bıraksa Tadiç bıraksa belki Dzeko
Çapraz en kolayı kaçırıyorlar.
Hayır, aynen Dzeko bomboş.
gol.
İşte az önce yaşananlar.
Abi bu adam bize lazım.
73. dakika işte Fred bu çalım sonrası yerde kaldı.
Sakatlarlarsa var ya biz biteriz.
Niye oğlum saçmalama, Mert Hakan var amına koyayım.
Biteriz kanka. Nasıl Mert Hakan'ı.
Tadic topun başında işaretini vermeden kullanmadı Dağda kardeşler.
Mert Hakan Fred gibi bu performansı görebilecek mi zannediyorsun?
74. dakika.
Mert Hakan'dan 25 tane olsun. 25 tane yan yana gene onu oynadı oynayamaz.
Becao ve Edin Dzeko içerideki isimler.
Niye biliyor musun?
Bizde de kim kanka?
Niye biliyor musun?
Torreira. Torreira bir şey olursa var ya.
Niye biliyor musun?
Djiku da geldi.
Niye biliyor musun? Çünkü futbol beyinle oynuyor.
Aynen. <laughs>
İrfan Can'da da beyin yok ama.
İsmail.
Aynen, İrfan Can'da beyin yok. Mert Hakan'da İrfan Can'la alakalı.
Evet İrfan Can onda da yok ama.
Cengiz Ünder dışarıda bekliyor. Şimdi Tolga.
Abi herifin koşuşunda futbolculuk yok ya.
Becao.
Kim o? Mert Hakan mı?
Mert Hakan ya.
Osayi Samuel.
Şaşırt bizi Allah Muhammed aşkına.
Mert Hakan.
Şaşırt bizi!
Mert Hakan.
Kanka bunu kes tamam mı?
İsmail'den güzel bir çalım, dengesini kaybetti İsmail.
Aa! Sarı, kırmızı. Bravo hocam.
Sarı kartı var.
Bilerek eliyle dokundu.
Ve ikinci sarıdan kırmızı kart.
Bilerek almasınlar diye eliyle dokundu. Bravo hocam sana.
84. dakika.
Önünde oldu hakemin. Hakemin önünde oldu.
Ne oldu?
78.
Topu kaybetti, kaydı düştü ya.
dakikada sarı kart görmüştü İsmail Yüksek.
Eliyle gitmesinler diye hani atağı hızlı atmasınlar diye yaptı.
84.
Doğru karar sarı.
dakikada
İsmail bunu yapma amına koyayım.
Niye böyle bir şey yapıyorsun oğlum?
Ya bu kadar basit salak salak kart görme ya.
Ya sen neden elini dokunuyorsun oğlum? Neden?
Yarra yedik, haftaya Mert Hakan'a düştük.
İşaret geldi. Efkan yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir dokunuş yandan dışarıya.
Aa, farkındasın değil mi? O evirdi çeviri topu nereye götürdü ya?
85. dakika. Radak Tadic.
Orada Tadiç'e pas oldu.
Ne oldu?
Arda kardeşler.
Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oldu?
Kanka bir şey diyeceğim. Bana birinin ne olduğunu söylesin.
Kevin Rodriguez.
Ben de anlamadım.
Kanka ben de anlamadım ya.
Ben de anlamadım aynen.
Rodriguez.
Hani hiçbir şey söylemediler yani.
Hüseyin.
Oo! Oo lan! Lan penaltı!
Oğlum ayağını yere vurdu. Sakin ol amına koyayım. Penaltı yarraydı kanka.
Lan öküz gibi girdi lan, öyle bir şey mi var?
Oyuncu değişikliği işareti.
Oğlum ayağını yere vurdu amına koyayım.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Joshua King. Tadic değişikliği.
Oğlum hiçbir şey yok.
Topu önüne kim çıkıyor? Kim çıkıyor?
Oğlum o adam...
Tadiç çıkıyor oğlum.
Aa, bu ne oğlum?
Kim girecek?
Oğlum bu penaltı, manyak mısınız siz? Osayi Samuel'in topla alakası yok.
90. dakika. İşte az önce
Emre Mor niye girmiyor sen? Penaltı oğlum.
90+1.
Penaltı.
Joshua King.
Sikerim ben böyle maçı. Devam.
Ben bir şey demiyorum.
Devam.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Devam oğlum zaten.
İrfan Can.
Lan Osayi Samuel orada hiçbir şey yapmadıysa ben bir şey demem, tamam.
Çok fazla uzaklaşmayın dedi arkadaş.
Bu ne?
Oğlum ne yaptı amına koyayım? Tut şeye fırlattı amına koyayım.
Sakin koy ya, sakin. Koy zaten.
Ya sen ne yapıyorsun?
Mert Hakan yatarak müdahale.
Sen ne hareket?
Gitsiu'da.
Arkadaşlar maç bitti.
Arda kardeşler son düdüğü çalıyor.
3 puan Fenerbahçe'nin.
Başkentte Fenerbahçe kazanıyor.
Abi ne düşünüyorsun oyun hakkında? Galibiyet.
60. dakikada Osayi Samuel'in attığı golle
Güzel galibiyet.
Allah zor bir mücadele.
İyi galibiyet.
Yani göt zoruyla kazandık, öyle söyleyeyim.
Ama Ankara Gücü harbi.
MKE Ankara Gücü'nü 1-0 mağlup ediyor.
Ankaragücü evet.
Ankara
Ankaragücü düşmez bu arada.
Bir gol atıyor, 3 puan alıyor Fenerbahçe.
Gücü sana bir şey söyleyeyim mi? Ankara Gücü bu taraftarla var ya çok can yakar.
İçeride dışarıda kazanmaya devam ediyor Fenerbahçe.
Bu statta çok can yakar. Fred hadi. Çekil oradan.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olun. Bak abone olmaya az kaldı.
Evet arkadaşlar beğenin. Beğenin.
1000 olacağız.
Ölmezsiniz amına koyayım.
Aynen 1000 olacağız, az kaldı.
Güçlü bir takım karşısında Fenerbahçe çok önemli 3 puanı hanesine yazdırıyor.
Fenerbahçe milli araya güzel girdi. Lider şu an. Lider olarak girdi.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
İşte maçın kahramanı
Daha güzel videolar istiyorsanız lütfen abone olun.
Dzeko.
Beklemede kalın.
Çok büyük sevinç.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Zilli bildirim açın.
Golü atan